Ay Allah. Ay içim bulanıyor. Ay Allah'ım bu neydi? Oh. Hülya. Naciye teyze. Hülya. Bana bir şey oluyor Hülya.
Naciye teyze. Anne! Kuzey! Kuzey yetiş ablam! Kuzey yetiş, annem bayıldı. Tamam Naciye teyze. Gel.
Anne!
Kuzey.
Anne iyi misin? Gel böyle. Gel. Gel, gel yavaş gel. Gel. Gel, gel, gel. Gel yavaş. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Aa, yat şöyle. Yat. Koy. İyi misin? Ha, kaldır ayaklarını. Anne. İyi misin anneciğim? Ha? Anneciğim aç gözlerini. Duyuyor musun beni anne?
Ay tansiyon oynadı herhalde. Başım dönüyor diyordu. Sonra ben mutfağa gittim. Su getirdim, bayılmıştı.
Naciye teyze aç gözlerini ne olur.
Ay ter basmış.
Abla ara. Ara hemen doktoru ara gelsin. Hadi çabuk.
Deniz telefonu getir.
Anne. Anneciğim. Duyuyor musun beni? Anne. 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 Hepsi senin yüzünden oldu. O yaptığın saçma sapan karışım yüzünden oldu. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Anne. Allah kahretsin ya. Ya Allah kahretsin ya. Geldiğin günden beri başımıza bela açmaktan başka bir işe yaramaz mısın sen ya? Hepsi senin yüzünden oldu. O yaptığın saçma sapan karışım yüzünden oldu. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Gel şöyle gel. Ne verdin sen anneme? Ha? Ne vardı o karışımın içinde?
Kötü bir şey yoktu ki. Çörek otu, ıspanak, karanfil yağı, sarımsak falan sadece.
Kes. Eğer anneme bir şey olursa işte o zaman kork benden kızım. Duydun mu beni?
Allah korusun olmayacak tabii.
Ya ben sana kaç defa söyleyeceğim ya? Ya üstüne vazife olmayan şeyleri karışma diye ben sana kaç defa söyleyeceğim? Ya geldiğinden beri başımız beladan kurtulmadı ya.
Ama ben kötü bir şey yapmadım ki.
Ya sen bizden ne istiyorsun kızım ya? Ya ne istiyorsun bizden ya? Ya bir bulaştım kurtulamadım ben senden ya. Yapıştın sakız gibi yapıştın ya.
Kuzey.
Ya kapıdan kovsam bacadan giriyorsun ya. Ya sen ne yüzsüz bir insansın ya. Ya sende birazcık, birazcık gurur yok mu ya? Of.
Kuzey.
Hikmet abi.
Korkulacak bir şey yok.
Çok şükür.
Bütün bunların sebebi bu koca karı karışımı değil mi?
Onunla alakası yok.
Yok mu?
Annen üst üste ağrı kesici almış. Ondan kötü olmuş.
Emin misiniz?
İçeride anlattı. Sanırım o bitkisel karışımı alması iyi olmuş. İşindekileri söyledi. Zehirlenmenin etkisini azaltmış.
Bir dakika, bir dakika. Yani o ağrı kesicilerin etkisini bu karışım mı azaltmış?
Galiba. Yoksa annen daha kötü olabilirdi. Hastaneye yatırabilirdik.
Anladım.
Evet, durum bu. O karışımı hazırlayana teşekkür et bence.
Annem Deniz sayesinde iyi oldu. Allah'ım sana bin şükür.
Bu arada anneni dişçiye gitmeye de ikna ettim. Yarın götür. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim Hikmet abi. Gel ben seni uğurlayayım. Gel abi buradan. Kolay gelsin. Sağ ol.
Sağ ol kızım.
Ne demek Naciye teyze? Sen yeter ki iyi ol. Bak çok korkuttun bizi.
Bütün bunların sebebi bu koca karı karışımı değil mi?
Onunla alakası yok. Annen üst üste ağrı kesici almış. Ondan kötü olmuş. İçeride anlattı. Sanırım o bitkisel karışımı alması iyi olmuş. İşindekileri söyledi. Zehirlenmenin etkisini azaltmış.
O ağrı kesicilerin etkisini bu karışım mı azaltmış?
Galiba. Yoksa annen daha kötü olabilirdi. Hastaneye yatırabilirdik.
Baksana biraz. Gel.
Kusura bakma, ben annem senin yüzünden fenalaştı sandım. İşin aslı başkaymış. Dün odada da kızdım sana. Senin bir suçun yoktu aslında. Biraz fazla yüklendim.
Ben gurursuz değilim Kuzey. Çaresizlikle sınanan herkes sevginin gururdan üstün olduğunu bilir. Ben mesela Bahar'ı çok severim. Kardeşimi. O aç kalmasın diye komşudan kaç kez ekmek istediğimi bilirim.
Sıla, ben de...
Babam için doktora iyi olsun diye yalvardığımı bilirim. Gururum kırıldı mı? Belki. Ama babam iyi oldu.
Sıla.
Ben o köy evinde her gün dayak yerdim. Ama çekip gitmedim. İnsan sevdiklerini bırakıp gidebilir mi? Şu an evimi yurdumu bıraktıysam eğer, mecbur olduğumdan. Eğer burada kalıyorsam gurursuz olduğumdan değil, sana minnettar olduğumdan. Çalışır borcumu öderim diye. Ama sen üzülme. Ben seni anladım. Kusura bakmam ben. Sen yeter ki üzülme.
Ah Kuzey ah.